Değerli öğrencilerimiz merhabalar. Ee, şimdi e, sınava yakın bir zaman kaldı. Biliyorsunuz e, L G S sınavı, arkasından Y K S ve bir sonrasında da K P S S sınavı. Özellikle e, tarih sorularında e, Ösym'nin e, yoruma dayanan, muhakemeye dayanan sorularda, öncülü sorularında çok fazla takıldığımızı görüyoruz birçok öğrencimizde. Sorun yaşıyoruz burada. İşte bu sorunu ortadan kaldırmak için değerli arkadaşlar, tarih dersiyle ilgili Ösym'nin elli yıl boyunca sınavlarda sormuş olduğu soru yapılarını inceledim ve bu soru yapılarını teker teker e, inceleyerek Ösym'nin bu soru kalıplarına e, yıllar itibariyle vermiş olduğu cevapların neler olduğunu bir tablo üzerinde sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. altmış beş sunumdan oluşan bu e, sunumumuzu ikişerli ya da üçerli video şeklinde arkadaşlar sizlere aktarmaya çalışacağım. Böylece dönemin başından itibaren yapmış olduğum çalışmalar, özellikle derslerinizde unutmuş olduğunuz konular varsa bunları yeniden tekrarlamış olacağız. Aynı zamanda da genel bir tekrar yaparak bu şekilde sınava donanımlı bir şekilde hazırlanmış olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk sunumumuzdan başlayalım değerli arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar ÖSYM bir soru kalıbında bir bölgede tarım yapıldığının kesin göstergeleri nelerdir? Ya da tarım yapıldığının doğrudan kanıtı nedir? Gibi ya da tarım yapıldığına nasıl savunulabilir, ulaşılabilir şeklinde sorular sormuş yıllar itibariyle. Burada arkadaşlar soru kalıbında doğrudan ya da kesin göstergeleri şeklinde sorduğu sorularda sulama kanalları, tarım araç gereçleri, tarım ürünlerinin bitki fosilleri şeklinde cevap vermiş. Burada tarım araç ve gereçleri, oraklara, sabanlara rastlanması bir bölgede tarım yapıldığını doğrudan kanıtlayan önemli e, malzemeler, maddeler arkadaşlar. Burada eğer sorunun kökünde kesin ya da doğrudan ifadesine yer verilmeyip sadece olabilirlik, ihtimal e, şeklinde sorularla karşılaşmış isek arkadaşlar, bu vermiş olduğumuz cevaplara yanmış buğday tanelerini ya da buğday ambarlarına da ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz arkadaşlar cevaplar olarak. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Ee, özellikle burada hani kritik e, soru şu, yani doğrudan ya da kesin göstergesi sulama kanalları, tarım araç gereçleri, tarım ürünlerinin bitki fosilleri. Bunun dışında eğer yine sorduysa, bu kelimeler yoksa burada buğday ambarları ya da yanmış buğday tanelerini de ne yapabileceğiz? Alabileceğiz. Çünkü dışarıdan satın alınma yoluyla Burada e, bu e, yanlış buğday tanelerinin alınma olasılığı var. Buğday ambarlarından dışarıdan satın alınma yoluyla buğdayın o şeyde depolanma ihtimaline karşı bu sorulara biraz dikkat edelim. Evet, ikinci önemli soru yapımıza bakalım değerli arkadaşlar. Şimdi bir bölgede, coğrafyada ya da herhangi bir devletin topraklarında ticaret yapıldığının göstergeleri nelerdir diye sorduğu zaman ÖSYM'nin vermiş olduğu cevapları şöyle sırasıyla bir kontrol edelim. Bölgede, bölgede yetişmesi imkansız ürünlerin bulunması, bölgede bulunmayan maddelerden yapılan araç gereçler, paranın kullanılması, başka ülkelerin paraları, pazar yerlerinin olması, ticaret yollarının veya kanallarının olması, kervansarayların olması, serbest ticaret bölgelerinin olması, ülke limanlarının olması. Değerli arkadaşlar, bir bölgede yetişmesi imkansız ürünlerin bulunması diyoruz. Örnek verelim hemen. Samsun'da Hindistan cevizi satılıyor mu arkadaşlar? Manavlarda satılıyor. Peki üretimi var mı bu bölgede? Böyle bir ürünün üretimi var mı? Yok. O zaman hangi yolla gelmiştir bu? Mantıksal ticaret yoluyla. Bölgede bulunmayan maddelerden yapılan araç gereçler arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Samsun'da altın madeni var mı? Yok. Üretim tesisi var mı? Yok. Yeraltı kaynakları var mı? Yok. Peki arkadaşlar, o zaman Samsun'da kuyumculardaki altın neyle gelmiş olabilir? Ticaret yoluyla gelmiş olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ya da yabancı paraların olması, dövizin olması, bütün bunlar arkadaşlar e, ticaret yapıldığını gösteren önemli kanıtlardır. İşte Anadolu Selçuklularının yollar üzerinde kervansaraylar inşa etmesi, e, liman kentlerini ele geçirmeye öncelik vermesi, bu devletin e, özellikle siyasi açıdan bu devletin ticareti öne çıkardığının önemli kanıtlarıdır şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yorumlar yapıyoruz. Arkadaşlar üçüncü önemli soru tarzımıza bakalım. Bir bölgede bilimsel faaliyetlerin yapıldığının göstergeleri nelerdir diye sormuş ÖSYM yıllar boyu, farklı yıllarda. Okulların veya medreselerin açılması, öğrencilere burslu, bursların verilmesi, tercüme faaliyetleri, yeni icatların veya buluşların yapılması, kitapların yazılması, kütüphanelerin kurulması, bilim adamlarının veya yazarların desteklenmesi, dış ülkelerden ilim adamlarının getirilmesi, dış ülkelere öğrencilerin gönderilmesi, özgür düşünce ortamının olması gibi cevapları arkadaşlar ÖSYM ne yapmıştır? Vermiştir. Arkadaşlar işte buradaki bu seçeneklere baktığımız zaman Türk İslam devletlerinde medreselerde okuyan öğrencilere burs verilmesi Karahanlar döneminde örneğin. Yabancı ülkelerden gelen bilim adamlarının himaye altına alınması. Bütün bunlar arkadaşlar bilimsel çalışmalara e, Türk İslam devletlerinin önem verdiğinin önemli kanıtlarıdır. Arkadaşlar tercüme faaliyetleri, örneğin Abbasiler döneminde arkadaşlar Beytül Hikme'de e, Hikmet Evi olarak bilinen burada e, antik eserlerin tercüme edilmesi bu dönemin özellikle bilimsel alanda faaliyetlerin sık bir şekilde devam ettiğinin önemli göstergesidir arkadaşlar. Ya da işte Rönesans'tan sonra, Rönesans faaliyetlerinden sonra Avrupa'da kitap yazımının fazlalaşması, okuma sayısının fazla olması, bilimsel faaliyetlerin özellikle özgür düşüncenin artması, bilimsel düşüncenin gelişmesinde, bilimsel faaliyetin gelişmesinde önemli arkadaşlar durumlardır diyoruz. Değerli arkadaşlar, bu üç tane önemli soru kalıbımızı e, işledik. E, önümüzdeki dersimizde de yine e, buna benzer önemli e, konulara değineceğiz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.